İyi akşamlar. İndes günlük grafik. Ya biraz önce Türk Traktör anlattım. Yani dibi hariç çok benzer tablo. Yani bu çok görülüyor şu an. Çok sıklıkla görülen bir grafik. Yukarıdan bozuluyorlar. Satış baskısı geliyor. Yani çok yüksek kar var. Söylüyorum bu hisselerde son bir yıldır. Yani bu bir yerde satış baskısına neden oluyor. En tepeler dağılmaya başladı iyice aşağı yönlü. Ve bu tabloda bir ayı piyasasının sürdüğünü görüyoruz. Şimdi aşağıda desteğimiz daha önce 6 civarında teorik olarak olması beklenebilirdi. Ara bir destek vardı 6.30 civarında. 6.30'lara tutundu. Yani oraya ya tutundu demeyelim şimdi, 2-3 günlük bir hareket yani. Bunu tutundu diye söylersek o da çok polyancılık olur. Ona da gerek yok. Ama en azından 3 gündür bu alanda biraz cebelleşiyor fiyatlar. Bugünkü mum aslında son 3 muma baktığınız zaman mum formasyonlarında bunun bir karşılığını bulamazsınız. Yani yoktur bir karşılığı. Şu formasyon, bu formasyon demez size. Ama yine de söyleyeyim, hani hiç olmazsa biraz olumlu bir durum var 3 gündür. Yani alıcılar hafif, çok büyük bir şey yok da yani hafif bir hareket var. En azından bakalım yani bu haftayı 6.50 üstünde bitirirse ki hiçbir şey yok arada, 6.40 şu an. Yani %1,5 bir prim yapar. Yarın da buna benzer bir performansla 6.50'nin üstüne çekerse fiyatları en azından bir 6.70-75'e bir hareket. Onun üstünde kırılım tabii 7.14. O önemli. 50 gün ortalaması. Sonra orayı takip ederiz. Yani 50 gün ortalaması kırılıyor mu kırılmıyor mu? Oraya bakarız. Yukarıda dirençler bunlar. Aşağıda destek belli. Yani bu 6.20'ler bozulursa <clears throat> 6 liraya açıkçası bir temas ihtimali çok kuvvetlenir bu tür tablolarda. 6 liranın bozulması biraz daha başı artır. O 200 güne bir hareket. Yani sol tarafa baktığımız zaman zaten destek çizeceğimiz bir alan pek yok. Yani 5.80'ler var. Ara bir şey olarak, destek olarak ama 5.40'a doğru bir hareketin tamamlanması gelebilir. Şunu da bir kaldırayım. Bu bölünmeden önceydi. Kalmış öyle. RSI yani keyifli bir alan değil. 37 yine zayıf bir alan. MACD'ye bakıyorsunuz. O da hala histogramı kırmızıya boyamaya devam ediyor. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Unuttuğumda zannediyorum bir şey yoktur. Herkese iyi akşamlar.